Hepinize merhaba arkadaşlar, Şakir Abi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bisiklet vlog bilmem kaç 6 galiba. Onu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bisikletim bayağı değişti. İnşallah açı güzeldir. Evet, yine Kocaeli'deyiz. Eldivenlerimi takmayı unutmuşum. Evet arkadaşlar. Basalım. Arkadaşlar preven şuraya takmaya çalışıyorum. Bunu yüz kamerası olarak kullanacaktım. Bu bölümde takamadık. İlerlerdeki bölümde takacağız. Köpek var mı kardeş? Var kardeş. Bu yoldan gitmiyor kardeş. Hangi yoldan gidelim? Evet arkadaşlar, köpekle bisikleti hep kovalıyor. En iyisi biz buradan aşağı vuralım. Evet arkadaşlar, bisikleti lastiği patlamıştı. Bakıma götürdüm. Fren teli kopmak üzereymiş. Şu an bayağı ağır. Vites. 7. viteste gidiyorum. Vites ötüyor. 2'yi aldım. Tamam. Araç geliyor. Zilimizi çalalım şöyle biz de. Biz de varız burada. <laughs> Siz de fark ettiniz. Evet arkadaşlar, aynadan hiçbir şey göremiyorum. Çok titriyor. Al dörde. Bunu da 2 yap. Tamam, gidiyor. Evet arkadaşlar, Oğuzhan Muslu burada teker yapıyor. Bir tane videosunda burada teker yapıyordu. 20. Araç mı geliyor? Sağ sinyalimden indim. Sonra şimdi sola sinyalim. Arkadaşlar bisikletimin lastiğine 2 tane diken girmiş. O yüzden inmiş lastik. Şimdi bisikletçiye götürdüm. Şimdi arka lastiği hiç çıkarmadığım için Normalde ön lastiği yapabilirim. Onu çıkarmak kolay ama arkaya aktarıcı bir de zincir olduğu için hiç uğraşmadım. Bir de bu arada ben denize gidecektim. Gök gürlemeye başladı. Şu yola girsek mi girmesek mi? Girmeyelim ya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sayıcı kaç kere arkadaşlar dedim, yorumlara yazabilirsiniz. Ben niye bu yola girdim? Hemen dönelim. Ben dönüyorum arkadaşlar. Ama buradan dönmek biraz sıkıntı olacak gibi. Şuradan döneyim. Ora nereye gidiyor? Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada Atakan Bozeri kanalında bir çekiliş var. Katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Şöyle dönelim. Allah düşüyordum ben. Evet arkadaşlar, ani fren yapmayın bisikletle. Yoksa düşersiniz. Hele hele ön teker. Evet arkadaşlar, son günü bir işte bir tren videosundan <laughs> telif yemişim. O yüzden o kısmı kaldırmak zorunda kaldım. Şu BMW'ye geçelim mi? Yavaş gidelim, şu araca yol verelim. Basıyoruz arkadaşlar. Amca bir şey diyor. Teker kesin benden mi? Araba geliyor. Yol verelim. Öyle benzinciye giriyor. Sinyalimizi verdik. Uf uf. Oh. 7 viteste bayır yukarı çıkmaya çalışıyorum. Yoruldum ya. Traktör geliyor, hemen sağa çekelim.
Evet arkadaşlar, bu arada bisiklete ne taktığımı göstereyim. Şöyle bir tane çanta taktım. Şöyle video klip diye bir şey var, onu da taktım. Böyle yanıyor. Ben kırmızıyı sevdim böyle. Bir de ayna taktım, bir de böyle bir ışık taktım. Bir de suluk kafesi taktım. Başka bir şey yok, takmadım galiba. Aynen, daha başka bir şey takmadım. Hadi yolumuza devam edelim. Arkadaşlar ama aynalar çok fena tutuyor. Hiçbir şey göremedim. Şöyle bir ayarlayayım aynamı. Görebilirsem <laughs> bir şey göremiyorum. Hadi bakalım. Şurada bir köpek vardı aynen orada. Kovalamaz inşallah. Hah. Korkmuştum. BMW'den geliyormuş lastik sesi. Ben lastik yine patladı zannettim. BMW'ninkinden geliyormuş. Tam böyle bir trafik video bitireceğim arkadaşlar. İnternet. Allah, ayaklı kaçırdım. Allah belanı vermesin. Nasıl kapatacağım şimdi ben onu? Şurada durayım. Ok, düşüyordu. Ön freni niye sıkıyorum ben hep ya? Evet arkadaşlar. Otobana girelim mi? Otobanda çarparlar bizi arkadan. Kim bilir? Telif yiyeceğiz şimdi şarkılardan. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. <laughs> Bak yine dedim. Videoda hep arkadaşlar diyorum. Neden ben de bilmiyorum. Uf, çok fena götürüyor. Araç geliyor, biz basalım. Arkadaşlar bugün bir tane drone <laughs> kaybettim. Kardeşim drone'u uçururken çok fena bir rüzgar esti. Drone zaten hafif Corbin'in drone'u. Kanalımda incelemesini yapmıştım. Artık yok. Buraya bakayım, rüzgardan belki buraya düşmüştür. İnşallah buraya düşmüştür de alıp giderim. Kardeşim bayağı üzüldü. Eve geldim, elimde kumanda drone yok.
Yoruldum. Buralara gelmiş olamaz ya. Bakmaktan bir şey olmaz. Bakalım biz. Nasıl düştü aşağıya? Evet arkadaşlar, drone'umu kaybettim, bulamıyorum. Çok kötü bir his. Böyle arkadaşlar havada görüyorsunuz. Kontrol kaybettim. Kumandayla hiçbir şey yapamıyorum. Kumandayı kapatıp açtım. Bir daha drone'u görmedim. Kapatıp açtım derken böyle bağlantı koptu zannettim. Öyle yapınca düzeliyordu. Düzelmedi. Kesin şu evin çatısında. Buralara geldi bence. Bakayım buralara düşmüş. Keşke şöyle geçerken önümde dursa. Göreyim onu, ben alayım. Ama yok işte, kaybolmuş. Evet arkadaşlar, hafiften bir yağmur damlaları geliyor. Birazdan videoyu bitiririz. Arkadaşlar bisikletimde ağırlıktan gitmiyor bisiklet. Şöyle salalım bisikleti. Kim bilir? Bu ne oldu lan? İttireyim mi abi arkadan? Telif yiyeceğiz. Hemen geçelim. Telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.